Onlar.
Ne bunlar lan?
<laughs> Oğlum ne biçim oyun açtın bize sen?
Ya bu tam psikodelik bir oyun, ben sana söyleyeyim ya. Peki. Şu...
Selam arkadaşlar. Yeni bir korku gecesiyle ve korku oyunuyla daha beraberiz. WrongFloor, yanlış kat. Adından da anlayabileceğiniz gibi. <laughs> Yanlış katlara ve evlere giriş çıkış yapıyoruz bugün. Değil mi?
Yani bir yerde mahsur kalmışız ve kurtulmaya çalışacağız, anladığım bir survival oyunu.
Ha, bayağı survival'lı yani.
Yani. Yes. Hazırsanız başlıyoruz. Yine Volkan'a kilitlenmiş bir oyun bu arada.
Tüh, hizmetleri de yere atmışlar.
Bir apartman görevlisi miyiz?
Apartman görevi. Şeyi kullan diyor.
Ne? Şşt, hoş!
Köpek. Asansörü kullan diyor.
Peki.
Asansörü kullan da gör belanı. Kullanamıyoruz. Niye? Kullanılmayan asansörü yapmışlar.
Ha, bastım.
Ha, bastın mı? O kadar minik bir nokta ki yani <laughs> gözükmüyor.
Değil mi? Tüm... Asansör kaçtan geliyor abi? Bir şey mi çıkacak lan içinden?
Biraz geri mi dursak? Ha. <laughs> Neyse, sıkıntı yok. Kaça çıkacağız?
Bas 5'e.
5'e mi, neden?
Ne?
Niye 5? Bütün katları çıkacağız mı acaba?
Haydi.
Haydi.
Niye böyle bir şey yaptın? Daha birinci katta kaldık.
Bir de durdu ki zaten. Arada sıkışmak.
Evet. Sıçrap.
Kabusum resmen ya. Gerçek hayatta başıma gelmesinden en çok korktuğum şeylerden biri.
Bu ne?
Flashlight yok mu?
Flashlight yok mu? No. Bu ne?
Lambayı alabiliyor muyuz? Oğlum bir hırlama sesi geliyor ya.
Aa, kapı var.
Kapı.
Tabii ki açılmıyor. Şu açılan kapıyı yapsalar ya.
Of course. Oğlum ne oluyor ya?
Oğlum şurada bir yer. Şu an var ya, tüylerim müylerim nasıl biliyor musun Işıl?
Annem.
Nereden bulduk bu oyunu ya?
Sen buldun reis. Işıkla oynayacağına mı girsek mi bir yere? Oraya giremiyoruz anladığım kadarıyla.
Öbür tarafa mı gireceğiz?
O zaman evet ama şunu önce bir...
<laughs> Hırıltının olduğu tarafa gireceğiz. Haydi.
Ha? Bu ne?
Kibrit galiba.
Nece yazmışlar oğlum onları ya?
<laughs> Ne bileyim. Anlaşılmıyor da. Rusça mı yazıyor? Bir şey yazıyor üstünde.
Burası bir homeless'ın yeri gibi bir şey.
Homeless dediği evsiz demek istiyor arkadaşlar. Fareler. Anam.
Ya gidelim Işıl ya.
Resmen apartmanda birisini doğramışlar.
Bayağı da şey olmuş ceset. Nanayda fişko. Işık ver.
Bulduk şimdi, ne olacak peki?
Belamızı da bulacağız, daha bitmedi bence.
Bizim ayak sesimiz mi o, başkasının mı?
Aha, bizim.
Ha. Dolabı aç bakayım. Dolap mı o?
Oğlum yerdeki ne? İnsan parçası mı o? Dolap mı?
Şey sesi mi geliyor? Bana mı öyle geliyor?
Bu ne?
Oğlum bir yaratık var ha. Bak bir şey diyeceğim.
Oğlum bir garip bir ses geliyor.
Gerçekten aynen.
Nereden geliyor? O görmüyorum ki, çok karanlık oyun.
Bir hırlama sesi ve şey sesi var. Şu anda bir insanı yiyor bir yaratık.
Aha, flashlight buldum.
Oley.
Bunun arkası tam saklanmalık.
Aç bakayım.
Bunlarda ne var? Aha.
Yanlış bir yerlere girdik.
Aa bak açık gibi. Tövbe tövbe.
Göz mü oğlum onlar?
Ne bunlar lan?
<laughs> Oğlum ne biçim oyun açtın bize sen?
Ya bu tam psikodelik bir oyun, ben sana söyleyeyim ya. Peki. Şu...
Shit. Gitti mi orada mı?
Bana bir tabanca.
Ah, bir açıl be.
Ne oldu? Korku verdi gitti.
Saldırmayacak demek ki. Korkutmayı <laughs> seviyormuş, saldırmayı değil.
Ananı bunu adamın kolu zannettim. Anneni.
Evet, araya mı girdi o?
Anneni. Niye?
Ben mi yanlış gördüm?
Kim araya mı girdi?
Araya biri mi girdi? Yanlış mı gördüm?
Bilmiyorum, görmedim.
Geri geldik. Asansörü tekrar kullanıp yukarı çıkamıyor muyuz? Ha bak orada bir şey var.
Bir şey mi geçti orada?
Hayır.
O karşıdaki düğmeden ışığı mı açabiliyoruz acaba? Ne o? Extremely dangerous. Çok bir manyak varmış. Çok tehlikeli diyor.
2,5 metre.
2,5 metre.
30 yaşında, bütün vücudu kesiklerle dolu.
Nasıl ya? Evsiz bak senin dediğine geldi yine. <laughs> Homeless.
Ya görürseniz diyor haber verin polise diyor da can be broken with crowbar mı? Crowbar bulmamız lazım.
Evet.
Levye.
Levye. <laughs> Levye.
Levye ile aram iyidir.
Levye bebeğim.
Half-Life'çılıktan. Altlar bilir.
Levye. Levye Bey neredesiniz? Levye mesela erkek değil mi yani? Levye deyince aklına böyle bir erkek imajı oluyor yani.
Erkek imajı mı?
Yani mesela levye mesela erkek.
Levye mi? Levye is a tool yani. Bir
Ama mesela hani Almanca'da var ya kız erkek diye nesneleri şey yapıyorlar.
Levye hanım.
<laughs> Levye Hanım. Ha, levye orada.
Lan!
Gitsek mi yanına?
Bu deli mi?
Bence <laughs> belli bir noktaya kadar bize saldırmayacak yani.
Ha, sağa döneceğim karşınıza bak. Bak söylüyorum. Volkan abi dedi dersiniz.
Hayır.
Yok.
Yo.
Oha kapıyı ayı kapıyı nasıl kırdın?
Levye mi o? Gelmiyor ya, takılıyor orada.
Salağa yatayım ben.
O demin açılmayan kapı işte kırmış hayvan.
Abi biz niye geziyoruz bunun peşinde ya?
Peşinde gezmiyoruz. Biz şu anda levye aramamız gerekiyor anladığım kadarıyla. Levyeyi nerede bulacağız?
Okidoki. Ben şöyle geçeyim abi. Sen orada takıl.
Baya bu Backrooms oyununa döndü şu anda.
Bu ne? Code behind the red cabin. Oğlum bir sürü red cabin gördük biz. Niye hiçbirinin arkasında yoktu bir şey?
Bakmamış olabiliriz yani. Arkalarına baktın mı sen? Arkasında diyor.
Evet. Sağına soluna her tarafına baktım ben.
Korkunçlu müzik kesildi şu anda.
Ha, demek ki
Be.
al red cabin burada da var.
Hayır, o fire şey, yangın şeysi. Red Cabin dediği
Tamam, red cabin nerede? Burada görmemiş miydik ölü amcanın orada?
sanki buraları geçince ne oluyor oğlum?
Tamam, şurada red cabinler var işte.
He. Bunların arkasında diyor. Behind mı diyordu?
Nasıl alacağız bunu? Evet.
Birkaç tane red cabin var. Yani kırmızı dolap. <laughs>
Aha.
Aha orada işte.
1990.
<laughs> İkimiz de aynı.
1990.
Tamam, benim doğum tarihim yani.
Işığın hayalindeki doğum tarihi.
Hazır mısın tekrardan gergin yerden geçmeye? Adam bize bakıp bakıp...
Ya böyle de çok, bu oyunlarda çok şey ya. Ölsem de kurtulsam diye şu an.
<laughs> Gerçekten adamın koluna benziyor boru.
Işıl sallama ama şunu.
Boring.
Burayı bir sallarsan bak ben de ekran oynatıyorum ama.
Pardon. Ne be? Heh.
Nereden? Oradan şöyle mi gitmiştik?
Hayvan kapıyı da kırmış ya. Dikkat et ama buralarda bir yerde.
Ayu insanı.
Ay insan. Ne oluyor oğlum? Verme gerilim.
Çabuk çabuk çabuk.
Geliyor arkadan ha.
Oğlum yapsana şunu. Neyle değişecek bu?
9. 9. 9.
Allah.
Ananı. <laughs> Volkan.
Arkamda şu an bakmıyorum ki.
Evet arkanda.
Bakmıyorum ki. Dönüp bakarsam. Ne oldu lan?
Kapa bence sen o kapıyı. Aha levye bulduk. Dur bir dakika.
Bununla kafasına kafasını indirebiliyor mu?
Bir sürü şey var. Başka tool'ları alabiliyor muyuz?
Yo.
Heyecanlıymış oyun. <laughs>
Biz levyeyle neyi açacaktık?
O
Ben onu bile kaçırdım artık.
tahtalar vardı ya, onları açacaktık.
Ha.
Bekle. Aha verdi kırmızı gerilim. <laughs>
Aa, bu öldünüz demek biliyorsunuz değil mi?
Save tuşu falan var mı oyunda?
Bu ne? Bir dakika. Şu karşısı.
Red Room'a geldik resmen ya. Buradan çıktık. Neyse biz şu levyeyle bir kırak şeyi. Neredeydi o? Girişte miydi?
Ne taraftaydı oğlum? Burada mıydı?
Bir gir bakayım oraya. Ha, orada. <laughs> Lan ışığı mı açacağız ya? Allah sen ne olur bir ışık açak ya.
Ne yaptığımızın hakkında en ufak bir fikrin var mı?
<laughs> No. Şimdi kaldır onu.
Yok.
No. Niye geldik buraya?
Lan bizi buraya niye getirdin? Levye levye diye arattırdın.
Bakmıyorum ki.
Sen bakmıyorsun da şu kolumu da sürekli oynatıyorsun. Lütfen yüklenme şuna.
Ya öf! Git. Orada. Görüyor musun?
Yo, fotoğraf o ya. Aa.
Değişmiş. Böyle bir fotoğraf yok. Aa!
Bir şey geçti. Artık bir şey geçince de korkmuyorum ki. Kıçımda borazan bağırıyor.
Yapması lazım.
Senin tipine sokum ya.
Abi selamünaleyküm. Yanlış gel. Osman Bey'e nasıl gidebilirim?
<laughs>
Buradan mı?
Ne yapacağız şimdi? O kırmızı odaya gidelim geri.
Hiçbir fikrim yok.
Oraya girecektik. Sandalye vardı ya bir tane.
Tamam buradanmış abi, pardon. Buradan mıydı? O ne yapıyor? Buglanmış mı acaba?
O zamanı geldiğinde saldırmayı bekleyen bir hayvan gibi. <laughs>
Tamam bak. Ha, kırmızı orada ki. Onu bekliyor. Selamünaleyküm. Ben o zaman hiç şey yapmayalım. Şu tuş çalışıyor mu? Arkanızda ne sakladığınızı
Bence sağa girip kaçsan mı? Kaçabilir misin? Ne oldu oğlum?
bırakmıyor ki. Ayı Bey. Bırakmıyor. Ben hiçbir şey anlamadım ki. Bas 5'e.
<laughs> Bana taktı beşe. Ne oldu oğlum?
Yendik.
Ne yaptık ki?
Niye bileyim, kaçtık işte.
<laughs>
<laughs> İmanım kaç.
Ay nasıl yendik anlamadım ben.
Ne oldu ayı, ne oldu?
Ha? Nasıl yendik? Ne oldu?
Asansöre binip kaçtık.
Ha, tamam, okey.
Okey. Yani.
Bye bye. <laughs> End.